Ben hep korkardım kirpiğim şurada kalır falan diye de hiçbir şey oldu yok vallahi şimdi çatır çatır kırıyorum kirpiklerimi. Ama bazı maskaralar var, kirpik kırmaya bile gerek kalmıyor tabii. Gene influencercılığımı. Kirpik kırma bu işte. Kıvırma. Doğru. Kıvırma. Kırma ne be? Ah, kırıklıklarım aklıma geldiyse. Sanma üç günlük bu hislerim. Kırmızı istiyorum ya. Elimdeymiş zaten. Saçların dibi kendi rengim. Evet. Bak. Şu kendi rengim. Bu son attığım videoda biraz koyu çıkmış saçlarım. Baktım hoşuma da gitti. Bir periler geldi bana böyle. Koyuma, koyulma perileri. Sonra ben o perileri kovdum. Dedim gidin. Kapı dışarı yallah. Merve abla nerede? Merve ablanız Kıbrıs'ta arkadaşlar. Kıbrıs'ta. Kıbrıs, Kıbrıs. Slay. Aa, kulağımın arkasına atarken slay dedim. Alışkanlık işte böyle bir şey. Farkınıza bile değildim. Ne konuşalım peki? Hadi konuyu siz açın. Güzel bir konu verin bana da konuşayım şöyle. Slay. Senin saçın kahverengi mi normalde? Hayır. Kumral. Bakın gene Sezen Aksu albümü açıldı. Ben gerçekten artık hiçbir şey söylemeyeceğim bu hayata. Demek ki Sezen Aksu'nun bir bildiği var. Saçlarımı boyayayım. Yayında. Şimdi şurada. Saçımı boyayayım. Pek olmaz gibi sanki. Ne dersiniz? Pek olmaz gibi sanki. Konu açın dedim, konu açmıyorsunuz. Ben ne yapayım kız? Hem erkek utangaç hem kız utangaç. Sence sev olurlar mı? Olurlar. Niye olmasınlar? Birbirlerine karşı utanma duygularını kırarlar ve olurlar. Neden olmasınlar? Eğer kıramazlarsa ileride pişman olurlar. En kötüsü budur. Günlük rutin vlogları çek. Baba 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 baba. Ben şu kameramı ofisten bir alayım da ben birkaç tane aklımda fikir var. Birkaç fikir var aklımda, halledeceğim. Oo, Yalı Çapkını'ndan bana kalp geldi. Şey mi bu? Neydi, yanlış söyleyeceğim diye söylemedim adını. Ne Korhanlıydı? Korhanlı mıydı?
Ferit Korhan. Doğru. Doğru. Her yayınımızda bir kere Ferit geçiyor yani. Neyse. Sus Sezen abla. Nedir senin ağzın? Kız hepten kapandı. Ne çiziyorsun? Çiçek. Affetmeyeceğin hata. Ben biraz enayiyim. Ben affederim. Kesin yani. Ben kin güdemiyorum ya. Şöyle. Çok nadirdir benim affetmediğim şey. Çok azdır yani. Aşırı kalbimi sökmesi falan lazım durumların. Ki öyle olsun. Ay maviymiş kız bu. Yeşil zannettim bunu. Ha. Allah Allah ya. Nasıl ya? Reddedilmekten korkuyorum. Bence korkma. Yani ne kaybedeceksin ki yani? Ne kaybedebilirsin? Bu olay bence çok doğru değil yani. Adımı erkek ilk atar, kadın atar, şu böyle dertler olmaması gerekiyor. Seven adım atar. Ondan sonracığıma karşı tarafın gönlü varsa olur, yoksa olmaz. Yani bu bir şey meselesi değil bence ya. Tartışma meselesi değil. Korkmayacaksın. Zaten korkuyorsan aşık değilsindir. Hayatınız gidiyor. Keyifliyim. Hasta olmasaydım daha güzeldi aslında. Çok tempoluydu. İşte bu hasta olunca dün ve bugün çok sakin geçmeye başladı. Bu arada burada yaptığımız o yeşil tişörtlü yayını izleyenler içinizde var mı bilmiyorum. Ama öyle editler yapmışsınız ki yani böyle paramparça oldum. Gerçekten çok etkilendim editlerden. Hele hele şey, unutamadığınız bir yayın kesitim var mı? Beni çok duygulandırdı. Yani yalan söyleyemeyeceğim. Çok etkilendim. O günlere bir döndüm yani. O Cemre'yi bir izledim. Baktım.
Kıskanmak ve kısıtlamayı ayırt et. Yani bunu zaten ayırt eden biriyimdir ya ben. Ben kıskancımdır ama böyle nasıl diyeyim? O kıskançlık duygum çok gizlidir yani. Çok saklı, çok derindedir yani. Böyle çıkmaz kolay kolay. Ve ee, bu arada kıskançlıktan kastım kötü kıskançlık değil yani. Şey kıskançlık, seven sevdiğini kıskansın kıskançlığından bahsediyoruz. Çünkü kıskançlığın farklı farklı kategorileri de olduğu için kötü kıskanmak mesela bir insanın işte e, evini, barkını, yurdunu, kaldığı yeri, bilmem arkadaşını, çevresini, konumunu, işini, kariyerini kıskanmak gibi bir kıskanmak değil bu bahsettiğim şey. Yani sizin bahsettiğiniz başka bir şeyse o ayrı tabii. Bu arada ee, keşfet Keşfete girmesek de olur başka. Şurada dört bin beş yüz kişi bence tatlı tatlı yayın yapıyoruz. Çok hoş. Yeni insanlar tanımak sandığın... Dur. Yeni insanlar tanımak mı? Tanıdığı san-, tanıdığını sandığın insanları tekrar tanımak mı? Maksat soru olsun. Çok iyi bir soru lan. Yeni insanlar tanımak mı? Tanıdığını sandığın insanları tekrar tanımak mı? Tanıdığını sandığın insanları tekrar tanımak mı? Beni öyle bir çıkmaza soktu ki soru şu an. Yeni insanlar tanımak mı? Tanıdığını sandığın insanları tekrardan tanımak mı? Tanıdığını sandığım insanları tekrardan tanımak. Derin bir çıkmazdayım. Biraz düşünmeme fırsat. Size de aynı soruyu sormuş olalım. Yeni insanlar tanımak mı? Yoksa tanıdığınızı zannettiğiniz insanları yeniden tanımak mı? Ben biraz düşüneceğim. Bir saniye. Tanıdığım sandığım insanı yeniden tanırsam ben cevap veremiyorum galiba. Ama ben biraz duygusal bir kelebek olduğum için büyük ihtimalle tanıdığım insanları tek, tanıdığımı zannettiğim insanları tekrardan tanımak isterdim. Çünkü ben enayiyim. <laughs> Yok yok, yeni insanlar tanımak arkadaşlar. Parantez içinde. İlki. Sana korkular bıraktım. Bir de yeni başlangıçlar.
Bir kendim bir ben gidiyorum.
Gidiyorum bütün aşklar
Yüreğimde falan filan. Inter Milan. Ay ben gözaltımdan bir rahatsız olmak. Bir rahatsız olmak ki sorma. Yani.
Bütün aşklar
Yani öyle rahatsız oldum. Şimdi gözaltımı kapatacağım.
Sana korkulara bıraktım bir değil başlangıçlar. Bir kendim bir ben gidiyorum.
WhatsApp'ımı açtım da buradan. Ya bak, benim dikkat dağınıklığı şaka mı peki? Yayın düştü. Nereye?
Güzeldir süzülürken yaşlar gözümde.
Sadece gözaltımı kapatacağım. <laughs> Sonra da yayını.
Ağlamak güzeldir.
Korku anısı mı anlatayım? Aşkım ben oradan bakınca Dede Korkut hikayelerine mi benziyorum? <laughs> Sadece soruyorum sana. Aa evet, niye birdenbire yayın düştü lan? Çat diye. Dondu mu acaba? Her şey olabilir. Ben her şeyi bekliyorum artık. Bilmiyorum. Ne olduğunu anlayamadım. O sıra ekrana bakmıyordum. Oh my god. Gitmeyi düşündüğüm bir ülke var mı? Ülke değil, ülkeler. O kadar çok ki gitmek istediğim yer. Pandaya benzedim. Ay hayır, panda olduğum bir video aklıma geldi şimdi. Sadece gözaltımı kapatacağım dedikten sonra benim yaptığım işlem. Skintin çok iyi ya. Parıl parıl gösteriyor gerçekten. Parıl parıl gösteriyor gerçekten. Hı? Okey. Oh! Parladım he. Değil mi? Az önce neydi kız öyle? Yapma sesini abla. Ben hep böyle şarkılar dinlerim.
Bak şimdi göz altımın üstü öyle değil.
Zannettim yakında calanlar, vazgeçmek zor. Seni o büyülü tuhaf sıcağından dön deme.
Hı.
Zavallı korkularla.
Yine mi dondu ya? Ben galiba yayın açmayacağım arkadaşlar.